Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Mobile Legends oyunuyla karşınızdayız. Amon aldım, orman gideceğim. Bizim pikler biraz daha iyi. Tam takım fight'ına göre. Mesela Tigi ultilediği zaman Dyrroth. Neyse bakalım hep birlikte oynayıp birlikte izleyeceğiz. Nasıl bir maç olacak. Amon. Bence bu tamam. Saldırı kasacağım. Yani build'im böyle. Ayakkabı çıktıktan sonra cennet diyor, ondan sonra fırtınayı alacağım. Kahramana gök kıran çok güzel yakışıyor da ben gök kıran alma taraftarı değilim ya. Ne bileyim. Zaten Amon yüklerini, yüklerini tamamladıktan sonra zaten her türlü tek atıyor. Amon'u pek oynayamıyorum. Yani pek alışkın bir hero değil. Oynayacağız işte. Ben de aldım. Ama güzel kahraman ya. İlk kanı verdik. Tamam. <clears throat> Pençem varken rakibe kaptırma. Kolay kolay. Ama bizim takım çok T F içerisinde kalıyor ya. Aşağı. Ben normal kesiyorum abicim. Yani neden bunu yapıyorsunuz ki? Kaplumbağa yukarıdayken yukarıdaki oynamaya çalışacağım ama. Oğlum aşağı gitsem var ya, güzel kişi de alırdım da. Yukarı gideceğim. Öldü öldü. Tak, kaplumbağa gireceğim. Bakalım. İşte bir destek olsa çok iyi olurdu. Oğlum az kalsın kaptırıyorduk ha. Abi girmeyeceğim oraya. Ormanım var. Ama güzel çar ya. Yani rahat oynayabileceğin çar aslında bu kahraman. Şimdi A D C gideceğim ama zaten bizim takım toparladı orayı.
Aslında şunu kesebilseydim çok iyi olacak ama. Çok bekledim ya. Ulti atayım dedim ya. Ne olur olmaz. Ya arkadaşlar yukarısı çok tuhaf. Üst koridoru gerçekten verecek miyiz? Ellerim uyuştu ya. Bu benim bugün ilk maçım. Umarım kaybetmeyiz. Oğlum madem ki öldürebiliyorsunuz, niye sabahtan beri o X P koridorunda? Orman, rakip ormacının ormanını alsak iyidir. Burayı da alırsak çok iyi olacak. Kaplumbağayı vermiş olabiliriz. Bakalım. Rakip ormancı girmezse deneyeceğim orayı ya. Hiç aşağı gitmedim. Yani gitmeye gerektirmiyor. Zaten kazanılıyor. Düelleyin yapıyorlar zaten. Zaten kaybetmiş olsa zaten her türlü gider. Zaten dedim ya. Kaplumbağa giderdim. Şunu şöyle yapsak. Şunu direkt öyle şöyle yapsak. Tamam. Arkadaşlar zaten aldık. Gel koridoru alalım. Oyunun en en güzel hamlesi rakip öldürdükten sonra, eğer mid öldürdükten sonra kuleleri almaktır. Mid zaten önemli bir kule. Bunu alır mıyım deneyeceğim. Ama pençem de zaten geliyor üç saniye. Alamadım ya. Ben de iyi alıştım ha beleşe. <laughs> Neyse kendi mavimizi alalım.
Oğlum madem kesecektin. Neden ultimi attım ya? <coughs> Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz beğenirseniz kanalıma da abone olursanız şimdiden çok teşekkürler. İyi ki varsınız, sizleri seviyorum. Ben her seferinde unutuyorum yani. Normalde müzik koyacaktım buraya. Yani oyun müziğini açacaktım. Açmayı unutuyorum. Normalde genelde ben hep sessiz oynarım. Şimdi ses olmayınca da insan sıkılıyor. Yok abi ya. Çok kötü oynadım ben ya. Bu benim hatam. Kaplumbağaya girmeyecektim orada. Salacaktım kaplumbağayı da. Ne yapalım. Neyse. Geri çekilin abi. Abi stack, e, orada ultimi stackleyemedim ki. Stackleseydim Granger'ı teklerdim. Abi geri çekilsinler ya. Aferin orada. Gidin maymunu ölün. Canlandır girmiş maymunda. O da böyle bir manyak işte. Sen bir ön. Aman. Görüş var mı? Kendi görüşüm kendime vereceğim. Abi benim gidip ya oradan Granger'ı ya da düşündüğüm şeydi işte zaten. Ya Granger'ı üçte üç. Abi Lord'a girelim. Lord'a girelim ya.
Öldüm ben güzelim. <clears throat> Alev ateşi ne için? Selena. Aa, artık Lord'da giremeyiz. Lord hayal oldu. Mavim de yok. Red'im de yok. Benim şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Kasılmam gerekecek. En güzel hareket bu. Yani orman dönmem gerekecek. Akıllı asayı da çıktık. Fırtına kaldı. Fırtına atılsa zaten. Aslında gerek var mı ya adalete? Bir tane ölümsüzlük mü alsam? Oha. Oha oha. Ben kesemem diye çıkmaya çalıştım. Pençemi de attım ama adamı tekledim. <laughs> Dur bakalım. Ama gerçekten benim de sekiz K bir şeyim var yani. Ya keşke ortama çıkmasaydım ya. Keşke cennetten sonra fırtına çıksaydım daha iyi olacaktı. Abi Lord alamıyoruz. Neden? Bilmiyorum. Hadi oraya yetişeyim ya. Abi ben siz T F'ye girmeyin ya. Orada girelim. Doğru. Görüş yok mu? Tamamdır. Minyonları iteklemeyelim. Abi arkası vardır onun. Oha oha. Yavaş gel abi. Abi hayran. Abi bizim Gusion'a diyor ki işte Gusion diyorum. Selena diyor bekle diyor. Görev sancak işi oynuyorsun. Counter. Adam işini yapıyor, ne yapsın? beş beş versus beş maçı yani oyunu daha doğrusu.
Arkadaşlar oraya gitmek mantıklı mıydı yani? Oha oha. Kestim. <laughs> Arkama bilene bakma. Ultim de yok ki, oraya giremem. Çok iyi. Bence bu maç buradan biter ya. Biter değil mi? İnşallah biter çünkü Çaveleri kestik. Yani midini kestik. O mid, o zaten Çaver oyunu tutuyor. Ya bitirdik ya bitirdik. Bitiremezsek de kuleleri alalım bari. Süper minyon üretelim. Ah, ultimi atabilseydim değdirdim ama. Bastım daha doğrusu. Oha oha. Ne yaptın sen? Yok ya. Abi mavi mi almak istem T F'ye girecek. Başlatacaklar. <laughs> Ne yapacağımı bilemedim. Son anda hadi şunu da al. Oo, deşen. Deşen bir şey. <laughs> Ya vallahi arkadaşlar. Ya çok kararsız kaldım biliyor musun? Normalde girmeyecektim. Gidecektim Red'imi mavi almaya da. Şimdi oraya giderse bizimkiler girer kaybederiz. En iyisi dedim takımı destekleyeyim dedim. Yapabileceğim en fazla en güzel şeyi yaptığımı düşünüyorum. Yani çoğunu kestim zaten. Keşke orada ölmeseydim ama sağlık olsun. Her güzel bir şeyin sonu vardır. İlla ki. Xavier'in ultisine gitse var ya bu yemin ederim ne gülerim ya. Abi neden bitiremiyoruz? Abi ben, ben bu sefer ormana dönmeden T F'ye girmem. Kusura bakmasınlar. Pençemi de atarım.
Aferin lan. Öldün. Aferin. Sen de öl. Gel. Gel lan buradan. Lütfen gel lan. Ona değil ya. Ona değil ya. Kaybettik. Yani yani kusura bakmayın da arkadaşlar. Yani sabahtan beri bir şey yaptığı yok yani Selena'nın. Gitmiş mide Selena alıyor. E diyor ki bize tek oynamayın. Takımı satmayın. Yani oyun mu oynadın şu ana kadar? Baksana oğlum bizim dolaşım senden daha çok kasmış ya. Neredeyse yani. Adam istese yemin ederim belki daha çok kasacak Tigreal. Anlamış değilim ya. Sezon bitiyor ya zaten. Epic'liğindeyim zaten. Epic ayrı bir dert. Sezon da yeni bitiyor. İki gün falan kaldı. Abi adaleti satıp kış tacı falan mı alsam ya? Hasarım var aslında da. Abi red almak istemedim. Zaman kaybolur diye. Oha! Abi ben satıyorum ya. Adaleti satayım. Sen ölümsüzlük alayım. Ben yokum, girmeyin. Gitmeyin. Sen olsan ne olacak Selena? Helal olsun. Ola ola. Abi tamam çıkalım. Lord almıştı zaten. Abi bu sefer bu Lord'la bitiremezse zaten kaybettik. <laughs> Ya oğlum. Çalışan manyak mısın? Çok güzel. Ölmedi mi? Ölmedi, şaka gibi. Yani Lord da öldü. Çok iyi, çok iyi. Sonunda ya. Nasıl bir maç oldu ya? Maç bildiğim bir gitti bir geldi. Bir gitti bir geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik. E M P ben almışım. Amon'un hakkını verdik diyelim ya. Yani biraz dediğim gibi ilk oynayışım bu. yirmi beş hasarım var. Helal olsun. Ama yani biz Selena kötü dedik ama Selena da yüzde otuz hasar vermiş. Helal olsun. Neyse arkadaşlar. Eğer umarım videoyu beğendiyseniz beğeni atarsınız. Z- zamanınızı da benim için ayırdıysanız size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.